Arkadaşlar selam. Bugün birazcık daha değişik bir içerikle karşınızdayım. Bugün maç atmayacağız. Ben Pass Royale yolunu 90 kademeye kadar getirdim, tamamladım ve Pass Royale'i satın aldık. Bugünkü videoda bu Pass Royale'e 580 lira verince ne kazanacağız? Hesabımız ne kadar gelişecek? Yani ne olacak, ne bitecek? Onları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Şimdi Pass Royale'i yeni satın aldım. Yayından çıktık. <laughs> Şu anda video çekiyorum. Pass Royale'i yeni satın aldım ve sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Bakalım hani bende zaten kartların hepsi 14 falan ama ne kadar Joker kart çıkıyor ona bakacağız. Ne kadar işte elit Joker kartımız olacak ona bakacağız. Hepsini birlikte inceleyeceğiz. Şimdi bir elmas biletimizi aldık. 250 taş verdi ayrıca. Bunları bonus olarak veriyor bu arada. Bunlara ayrıca para vermedim. 5 tane destansı, 100 tane sıradan Joker kart, bir tane bir yıldızlı, 20 tane ender Joker kart, bir tane bir yıldızlı kutu, bir tane daha bir yıldızlı kutu verdi bonus olarak. Şimdi bunları şöyle alalım. 250 taş alındı. Dur şimdi etkinleştirmeyeyim. Bak bunları şöyle alalım. Bunların çok bir önemi yok. Bunu da açtım. Bunun da çok bir önemi yok. Şimdi şey deneyeceğiz. Bu bonusları geçiyorum. Tamam, bu bonuslardan sonra bizim ne kadar Elite Joker kartımız var bir başlangıcını inceleyeceğiz. Bir de sonrasını inceleyeceğiz. Durun bir dakika, şurayı bir değiştirelim. Şurayı şuraya getirelim. Şimdi bak şuradan koleksiyona geldim ve bakın benim hesabın durumu şu anda bu. Hatta dur ben bunun bir şeyini alayım, bir görüntüsünü alalım. Bizim hesabımız şu anda bu şekilde. Şimdi bu Pass Royale'i açınca ne değişecek? Yani ne eklenecek? Ne kadar Joker kart çıkacak? Bunlara bakacağız. Direkt etkinleştir dedim. Zaten evrimimizi alacağız. İskelet fıs evrimimizi alacağız. Yanlışlıkla onu aldık da neyse sıkıntı değil. Evet etkinleştirdik. Şu en üste doğru şöyle bir çıkalım. En üstten toplamaya başlayacağız. Bakalım bize neler verecek. Şimdi şuradan iskelet fıs evrimimizi açalım. Bu evrim bu arada güçlü bir evrim. Güzel oldu. Bunu belki oynarım. Kesin demiyorum ama belki oynarım onu. Tamam peki 13.700 altın. Tamam bunları geçiyoruz. Zaten burada Joker kartlar falan filan cartlar curtlar çıkıyor. Bunların hepsi dolu olduğu için bunları geçiyorum. Bizim hesapta biz daha çok şeye bakacağız. Bizim Elite Joker kartımız ne durumda olacak? Yani bizim 33.000 Elite Joker kartımız vardı. Bunların sonucunda bizim Elite Joker kartımız ne kadar çıkacak? Bir onlara bakacağız. Bizim hesapta böyle. Tabii siz de kendi hesabınıza göre hani şey yapabilirsiniz. İşte bak mesela şampiyon çıktı, işte ne bileyim efsanevi çıktı, işte kaç tane Joker kart çıktı, ne geldi ne gitti, onların hepsini şeyde videonun sonunda zaten şey yapacağız, karşılaştıracağız. Buradan boss fight aldım. Boss fight'ımız 13 seviyeli, diğerleri zaten 14. Şöyle bir büyülü sandığımızı açalım. Niye konuşamıyorum bilmiyorum ama yayında çok konuştum herhalde. Buradan da 569 tane Elite Joker kart geldi. Şunu alalım. Peki açalım. 2 yıldıza kaldı. Hiçbir şey vermeyecek yani. Şunu alalım. 30 tane buradan geldi. Şunu alalım. Yine 2 yıldız oldu. Yine hiçbir şey vermeyecek. Şunu şöyle alalım. Kule birliğimiz geldi. Fena değil. Yani kullanılır mı? Kullanılır ya. Hatta kullanalım. Nasıl kullanıyoruz?
Eskiden direkt basınca kullanıyordun. Şimdi niye kullanamıyoruz? Şimdi herhalde şuradan şey yapmamız lazım. Bir dakika. Herhalde şuradan değiştirmemiz mi gerekiyor? Evet bak buradan değiştirmemiz gerekiyormuş. Şuradan şunu alalım. Bunu kullanırız. Güzel. Şöyle en üste doğru tekrardan çıkıyorum. Bu çok gıcık bir olay bence de neyse. Şuradan altına zaten altına da baksaydık keşke bu arada. Hiç altına bakmadık ha. Ne kadar altın vereceğini hiç bilmiyorum. Neyse siz zaten oyun başındaki altını gördünüz. Çok da bir şey değişmedi. Zaten 1 milyon 200 bin falan vardı. Siz artık oradan karşılaştırmanızı yaparsınız. 4 yıldız oldu ilk defa. 46 bin altın verdi. Peki. Altın vermesi kötü bu arada. Keşke Joker kart çıksaydı. Buradan yaramaz verdi. Kötü. Emojimiz kötü. Ondan sonra buradan kötü. Bu 3 yıldız oldu kötü. 25 taş kötü. Buradan 2 yıldız oldu kötü. Yani <laughs> ya zaten hani evrimle aynı fiyat veriyorsunuz. Bunlar bonus olarak düşünebilirsiniz aslında da. Yani eskisi çok daha iyiydi ya eski Pass Royale. Bir de zam getirdiler üstüne. Ne güzel 480 liraya alıyorduk. 580 lira oldu anasını satayım. 580 590 mı? Ne kadar verdiğimi de bilmiyorum. Supercell Store'dan aldık ama kötü. Evet kötü. Evet. Bir kere şöyle bir 5 yıldız falan bekliyorum. Yani tabii ki her hesaba vermeyebilir. Hani herkesin şansı farklıdır ama biz genel olarak sonunda ne kazandığımıza bakacağız. Bunların hepsini bu arada çevireceğim. Bu Joker parçaları falan. Hepsini Elite Joker karta çevireceğim. Bak şampiyon mesela. Güzel. Bunu vermesi iyi oldu. Bunu vermesi iyi oldu. 3 yıldızdan bir şeyler yaparsın. Hadi lan. Ah. Ne yapacağım? 1500 tane iskelet. Bari efsanevi ver 3 tane de nasıl satayım. Sevinelim. 3-5 tane efsanevi ver de en azından sevinelim. Efsaneviler daha çok Elite Joker kartı dönüşüyor ya, o yüzden öyle diyorum. Yani daha şuraya kadar bir tane şampiyon Joker kart verdi. Bir o güzel. <laughs> Onun dışında yani güzel bir şey almadık herhalde şimdiye kadar daha. Yani alıyoruz ama neyse. Efsanevi alalım. Efsanevi işimize yarar bu arada. Eğer şeyi 13 yapabilirsem, bu yeni gelen kartı 13 yapabilirsem elimde bir tane efsanevi kitap var. 14 yapmak için kullanacağım onu. Bakalım. Evet hala hiçbir şey çıkmıyor. 55. basamağa geldik. Neredeyse bitecek. Az kaldı bu arada. Neredeyse bitecek bak. Şunu alalım. Hadi be. 5 yıldız olması zor biliyorum ama deniyoruz işte şansımız. Ne yapalım? Biz de para verdik bir şeyler çıksın istiyoruz. 11.600 altın. Ne yapacağım oğlum bunu? Altın veriyor. 3 yıldız oluyor altın veriyor ya. Şaka gibi anasını satayım. Yani Altın dışında bir şey kazanmadık herhalde bu Pass Royale'den ya. 116 tane Elit Joker kartı ben ne yapacağım? Bana daha fazlası lazım hocam. Daha fazlası lazım. Ama şöyle düşünebiliriz işte. Az önce dedim ya. Sonuç olarak iskelet evrimi aldık mı? Evet aldık. Biz o evrimi almasaydık sonra ne kadar alacaktık? Yine aynı fiyatı alacaktık. Yine aynı fiyatı alacağımız için şimdiden aldık. Ekstradan bunları kazanmış olduk gibi düşünebiliriz. Ya onun dışında mantığı yok. Aslında evrimi oynamayacaksanız ya çok da geliştirmiyor. Şuna baksanıza arkadaş. Şimdi birazdan karşılaştıracağız. Ben harbiden merak ediyorum burada. Yani 33.000 elit joker kartım vardı. Son durumda ne olacak? Onu merak ediyorum. Son durumda ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Evet. Harbiden eskiden çok daha iyiydi şu Pass Royale ya. Getirdikleri hale bak. Her geçen güncellemede daha da böyle pay to win bir güncelleme geliyor. Yani her böyle oyunun parasını işte oyunun şeyini değiştirdikçe böyle daha da pay to win bir şeyler geliyor. Çok can sıkıcı bir durum ama bir şey diyemiyorum. Evet. Bitti sayılır. Gayet güzel. Heh, ilk defa bak şuradan mesela 2 yıldız oldu ve bir tane hayalet verdi. Oğlum şunu daha önce yapsaydın ya. 4 yıldız. 5 olur mu olmaz tabii ki. Niye olsun ki? 420 tane şifacı. Ne yapacağım şifacıyı götürmem. Tövbe estağfurullah. 7416 tane verdi bu arada. Onu görmüş olduk. Şöyle de bakalım isterseniz. Bak. 33.000 vardı. 44.000'e çıkmış. Yani 11.000 vermiş. Bizim 1000 tane sıradan joker kartımız vardı. 1500 tane sıradan joker kart vermiş. 500 tane ender joker kart vermiş. 100 tane destansı joker kart vermiş. 5 tane efsanevi joker kart vermiş. Bir tane de şampiyon joker kart vermiş. Onun dışında değişen bir şey yok. Zaten bunlar zaten vardı. Bir de evrim açtık, emoji açtık, kule birliği açtık. Bu kadar. Yani bunun şeyi bu. Yani değer mi? Evrimi oynayacaksanız, seviyeleriniz yüksekse alın, değer. Ama onun dışında hani abi ben kartlarımı yükseltmek istiyorum falan, gerçekten değmez arkadaşlar. Yani paranız varsa alın. Ama abi işte ben öğrenciyim, işte çok da param yok. Hani gelişeyim diye oyuna yatırıyorum falan. Yatırmayın, gerek yok. Vallahi gerek yok yani. Paranız cebinizde kalsın. Onları dönüştürdüm. Kitaplar kalsın. Şu 5 taneyi zaten verebileceğimiz tek bir tane kart var. O yüzden ona verdim. Buradaki 17 tanenin 13'ünü kraliçeye verelim. Kraliçeyi yükseltelim. Bu kalan 4'ü de Boss Haydut'a veriyorum. Onu da yükseltiriz. Hatta gelin şuradan yükseltmemizi de yapalım. Kraliçeyi yükselteceğiz zaten. Onun dışında 2 tane kartımız kalacak. Bir tanesi yeni gelen kart zaten. Diğeri de Boss Haydut. Aslında bu da yeni geldi sayılır. Artık 5 tane efsanevi çıkarsa bunu da 14 seviye yapabiliriz. Çünkü elimizde kitabımız var. Yani dediğim gibi arkadaşlar, eğer öğrenciyseniz ben yatırmanızı tavsiye etmem. Hani paranız çok da yoksa, işte hesap gelişsin diye yine de 580 lira işte buraya ayırıyorsanız falan, çok da tavsiye etmem. Hani almayın. Ama diyorsanız ki abi yok benim param bol, ben zenginim kardeş, o zaman alın. Yani ne olacak ki? Alın, evrimi açın en azından. Gelin bir evrimle bir maç deneyelim. Şu desteği bir deneyelim. Tamam bak bu deste şu anda çok metada. Çok fazla benim karşıma geldi. Şimdi bunu şöyle bir klasik birebir de bir maçta deneyelim. Bakayım buraya kopyalamışım zaten, tamam.
Haydi gelin maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bu arada tek bir tane maç atacağım. O da video çok da kısa olmasın diye maç atacağım. Haberiniz olsun. Şöyle bir tomruk atalım. Bu desteğiyle sürekli spam yapmamız gerekecek. Yani sürekli kart atacağız. Hatta adamla aynı desteği oynuyor olabilir miyiz? Olabiliriz. İmkanı var. İhtimali var. Hatta oynuyoruz sanırım. Oynuyoruz gibi duruyor. Bir şüpheli çalı biz bırakalım. Evet. Aynı desteği oynuyoruz arkadaşlar. Deste gerçekten tomruk atar oraya. Ben niye attım ki bunu? Evet. Biz de tomruk atalım. Bir de ateş ruhu atmam lazım. Ya bu desteği çok gördüm. Karşıma iki defa geldi. Ben kraliyetle oynadım. İkisinde de beni yendiler. Sürekli kart atıyorlar. Sürekli kart spamlıyorlar. O şekilde yani maçı kazanıyorlar. Bir de iskelet evrimi zaten güçlü. Desteğin iksir ortalaması da az. Sürekli iskelet fistini atıp duruyorlar işte bu şekilde. Yani illa kazanıyor. Adam boss haydutla oynuyormuş. Ben iskelet kralla oynuyorum bu arada. Dart önden gelsen güzel olur. Tamam. Çok iyi. Sen bir şuna şey yap. Sonra özellik basarız olmadı. Tamam, şimdi özellik basalım. Buraya bir buz ruhu atayım. Öldü bu arada buz ruhu da. Sıkıntı yok. Şu anda hasarda biz öndeyiz. Şöyle bir şüpheli çalıyı buradan atayım. İskelet fistini diğer tarafa atarız. Tomruk da atmam gerekecek çünkü adamın dartı var. Hatta adam evrimin dartı döndürdü sanırım. Evet. Döndürmüş olması lazım evrimin dartı. Atar mı acaba? Bence iskelet fistini bekletir o evrimin dartı. Keşke bekletmeden atsa da. Ya ben bekleteceğini düşünüyorum. Bu arada tomruğunu çıkarttı. Ne diyorsunuz? Atalım mı fıçıyı? Ama zehir sıkıntı. Tomrukla tahmin yapsam her türlü vurur ki. Şüpheli çalı atalım hocam. Daha garanti. Daha garanti. Heh. Tamam. Şimdi çıkarttı işte. Şimdi olur hocam işte o. İşte o şimdi olur. Ah. Yanımıza alamadık evrim dart. Ben de evrim dart atayım. Ölmeyecek zannettim. Lan evrim dart. Oğlum yavrum. Ne demek savunamadım? Ne demek savunamadım? Kardeş şaka mı yapıyorsun ya? Çok hasar yedik be arkadaşlar. Harbi diyorum çok hasar yedik ya. Atla buzuru sen atla bari. Özellik bassam tomruğu da çıkarttı ya. Aha bayağı vurduk. Ama aldı kuleyi. Savunamadım abi. Başaramadık abi. Neyi başaramadın kırmızı şortluyu? Bu arada o iskelet çok vuracak. 800 vurur o. Kaybettik ya.
Hatalı oynadık arkadaşlar. Çok hatalı oynadık. Savunma yapabilsem yine iyi olurdu da sağlık olsun. Ne yapacağım? Yapabilecek bir şey yok. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Yani bu desteği bu arada ilk defa maç attım. Karşıma çok geldiği için almıştım, kopyalamıştım. Karşımızdaki rakip de boss haydutlu versiyonuyla oynuyordu. Yani meta'da bu deste var. Eğer tutup iskelet evrimini açacaksanız bu destenin de seviyeleri yüksekse alıp oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Yani %54'lük bir kazanma oranı vardı bu arada, ben baktım. Deste gerçekten sağlam bir kazanma oranına sahip. Bugünlük videomuz bu kadardı. Son yorumumu söyleyeyim. Pass Royale almaya sizce değer mi 580, 590, 580 lira herhalde. 580 lira sizce Pass Royale almaya değer mi? Yani bence değmez. Yani 580 liraya gerçekten değmez yani. Boşu boşuna aldık şu anda. Gerçekten boşu boşuna hani almış, yükseltmiş olduk. Sırf hesap max, hesapta tüm evrimler var. İskelet evrimimiz de olsun. Ondan da mahrum kalmayalım diye ben Pass Royale'i aldım. Bir de belki işte birkaç elit joker kart çıkar, işte kart seviyesini yükseltiriz falan filan gibisinden diye aldım. Ya benim tavsiyem almamanız yönünde. İsterseniz tabii ki alabilirsiniz. Şu anda hani free to play, yani para yatırmadan kasılmak gerçekten zor. Çok zor. Free to play oyuncuların işi çok zorlaştı. Ha diyorsanız ki işte ben para yatırabilecek durumdayım. Yatırın o zaman, alın. Ama diyorsanız ki abi ben çok param yok, yine de yatırsam mı acaba, çok kararsız kalıyorum falan. Yatırmayın arkadaşlar, gerek yok yani. Hiç gerek yok. Hiçbir şey çıkmadı bize. Ha belki size çıkar, bu şanslı kutular tamamen şans işi. Belki size çıkar ama bana çıkmadı. Tavsiye etmiyorum. <laughs> Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Biraz da zor zaten oradan 5 yıldız olması. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz de canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.